Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan, fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Ne kurşunlarmış bu? Neyle vuracakmış seni?
Gün olur yerle yeksan
Bilsem rapordur rapor. Şimdi çıkacak mahkemeye delidir diyecek. Ben de şahitlik edeceğim. Mahkeme bilirkişi atayacak.
devri devranda, kanun üstüne kanun yapsalar
Akıl sağlığın yerinde olduğu anlaşılacak. Merak etme, hiçbir şey çıkmayacak o rapordan. O raporu daha önceden gösterdi. Bu başka bir şey. Daha büyük bir şeyle vuracak beni. İyi de deli raporundan başka ne var ki abimin elinde? Bilmiyorum ama çok korkuyorum.
iki cihanda eyvah. Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir, koma tek durmaz. Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan, fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Babam, gidip şu psikolog ablayla tanışalım mı?
Tanışalım da ne söylersem beni ikinize birden verirler.
Meleğim genelde öyle olmuyor ama.
Babam, biz ne olursa olsun hep senin yanında olacağız, tamam mı?
Ben ikinizi aynı anda istiyorum. Böyle yapışmışız gibi istiyorum.
İkinizi aynı anda versin. Verir mi?
Meleğim bu çok da mümkün görünmüyor ama istersen sen önce bir psikolog ablayla konuş. Tamam mı?
Aa, konuşmayacağım. Vazgeçtim ben. Psikologla konuşmayacağım.
Niye babam?
Çünkü siz benim istediklerimi yapmıyorsunuz. Ben de sizin istediklerinizi yapmayacağım.
Ya ama Meleğim mahkeme istiyor. Biraz mecburuz sanki buna.
Yo. Kim mecbur ayol? Çağla ben. Konuşmak istemediğim psikolog.
Ben de Melek. Mecbur değil miyim gerçekten? Ya hakim kızarsa?
Aman kızarsa kızsın. Gel bakalım. Hı. Hakim amcaya biz de böyle. Konuşmuyoruz diyoruz, susuyoruz.
E ne dikiliyor ki bunlar?
Bunlar niye bakıp duruyor bize?
Galiba böyle susup dikildiğimiz için.
Acaba benim odamda mı dikilip sussak?
İyi fikir.
Orada mı dikilip susacağım, burada mı?
Oyuncaklarla oynayarak susabilir miyim?
Olur. Ben Legolarla oynayacağım, sen de seç bir şeyler.
Nasıl bir kurşunu?
Ha?
Gel hakimin karşısına seni vuracak olan kurşunu gör dedin ya.
Çok mu korktun?
Kızıma zarar vermedi. Ben başka hiçbir şeyden korkmam.
Ben kızıma zarar vermem.
Nasıl vermem? Veriyorsun işte. Ha? Ortaklıktan ayrılacaksın diyorsun. Benim kızım yeter diyorsun. Alın bütün hisseler sizin olsun diyorsun. Kendi kızının istikbalini de öfkeni kurban ediyorsun. Nasıl zarar veriyorsun?
Ne istiyorsun ana? Ha? Ne istiyorsunuz? Semeri verem eşeği kurtaram ha? Hatta şahitlik eden sıpayı verem eşek kalsın. Çünkü daha çok yük koyacağız üstüne.
Sancar, biz eşeği değil Efe'yi kurtarmaya çalışıyoruz.
Yapma be ana. Ben de değirmen dönmeyecek diye çok korktunuz sandım. Ama sıkıntı yok. Alaca kuş evladımla ecnebi memleketlere uçar. Alacanın nefesle yerdeki kurşunlarını takar, değirmeni döndürür, babam döndürür. Uyar mı? Münasip mi gari? Biz de dizi de verir, bu herifle paralarımızı sayarız ha. Aman Allah malımıza zeval vermesin. Harama göz dikene midemiz kaldırır ha.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne haramı ne helali? Ben sana göstereyim haramı helali. Ne var lan?
Bilmiyorsan gel göstereyim.
Ne var lan? Ne var lan?
Ne oluyor ya mahkemelik yerde?
Lütfen biraz sakin olur musunuz? Az sonra mahkemeye gireceğiz. Kavga etmenin sırası mı?
Sen gelsene benimle bir.